Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Red Ball 4 oynuyoruz. 3. bölümündeyiz. İnşallah bugün şurayı bitireceğiz. Allah'ın cezası 9. bölümü bitireceğiz. İnşallah biter yani. Neyse videomuza geçelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Hemen bir başlayalım. Şuradan tuş ayarlarımızı şimdi açacağım. Hemen bir yapalım tuş ayarlarımızı. Hemen. Okulu bu arada okula gittiniz siz de. Okulun ilk günü nasıldı yorumlara yazabilirsiniz. Biraz konuşalım yani, sohbet edelim. Benim okulun ilk günü 9. sınıfa geçtim arkadaşlar ben. Yani o kadar da güzel değil yani 9. sınıf. Hiç iyi değil. Sizin nasıl geçti? Yani size sormalı. Benim iyi geçti yani, kitapları görünce benim bir iyi günüm çöp olmuş olabilir yani. Kitapları görünce çöp oluyor yani iyi gününüz. Böyle bir sorun var. Ciddi söylüyorum, hiç iyi değil yani kitapları görünce. Diyorsunuz ki keşke 9'a geçmeseydim diyesiniz oluyor. Yani 9 o kadar da güzel değil. Gözünüzü korkutmak gibi olmasın. Hayır ya. Ben mal mıyım ya burada, niye ben geçemiyorum? Gram umurumda değil bu arada. Hadi be. Ya niye ya, niye niye? Son bir can hadi. Lan. Delireceğim. Var ya bak bu oyunu var ya cidden tableti kırasım var ya, niye ya? Ucundan sıyrılıyorum ya. Arkadaşlar böyle bir saçmalık yok ya, oyun bana takmış. Hemen bir hile yapacağım. Ya da yok ya, yapmaya gerek yok. Yani bugünlük de yine bu kadar olsun. Allah'ın cezası oyun ya, yeter ya. Of. Bu arada diğer videoda arkadaşlar bu sefer yani şeyle oynamayacağım yani. Dokunarak oynayacağım yani, saçma. Hile yapmak da istemiyorum yani şu anda. Hileci demeyin yani şimdi burada bana. O yüzden yani hile yapmayacağım. Hemen bakıyoruz.
Az bir şey kalmış. Ya ben bu Allah'ın cezası oyunda niye şu 9'u geçemedim ya? Cidden arkadaşlar ben bilerek yapmıyorum ya. Cidden bilerek yapmıyorum. Yani geçemedim ya. İmkansız ya. İki videodur geçemiyorum ha. Çok sinirlerim bozuldu. Ben bu oyunu 2, 3, 4 kez bitirdim. Çok sinirlerim bozuldu. Bir de ben daha ikinci bölümünü düşünemiyorum artık bu. Yani klavye rahat değil. Ben klavyeyi bu arada cidden değiştireceğim. Klavyede bir sıkıntı var galiba. Ya da ben yani yapamıyorum. Ucundan geçiyor. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar ya. Ucundan ya. Sesi duyuyorsunuz ha. W, A, S, D. W'ye aslında kaçacağım artık zıplama tuşunu. Çünkü sürekli W'ye basıyorum. Gördüğünüz üzere. Yani imkanı yok yani. Hile yani, bana ne, gram umurumda değil. Ben diğer el bu arada geçeceğim dokunmatiğe yani sinirlerim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Ya şunu geçemedim ya. Cidden bilerek yapmıyorum ya. Ya çok malca bir şey ya. Yani size ne gösterebilirim şu anda buradan? Yani gördüğünüz üzere oyunlarımız böyle. Bir bakalım başka ne oyunumuz var. Ben Minecraft'ı eklemiyorum çünkü Minecraft zaten otomatik olarak oluyor. Sıkıntı yok. Şimdi buradan zaten size şeyi de göstereyim yani benim kullandığım şeyleri. Logitech USB Optical Mouse kullanıyorum Logitech'in. Ama ikinci el o da. Çöp gibi bir şey neyse. Bu da klavyem. Everest klavye. Yani size videoda anlattım, o videoyu bir gönderemedim gitti arkadaşlar. Yarın sabah bir de şey olacak, okul var saat 8'de. O yüzden yani videoyu da kısa tutmak istiyorum. Yani sabah uyanamıyorum çok fazla. Uyku problemim var. Diğer videoda arkadaşlar kargo simülatör oynayıp yani yüzümü göstereceğim videoda. Diğer video. Yani benim gitmemi istediğiniz bir yer varsa hemen yazın. Yani oraya giderim yani bir saat yarım saat sürse de yani gideceğim. Haberiniz olsun. Yani yazın istediğiniz bir yer varsa. Yani mesela ne bileyim şey yani şeyi seçin. Memleketinizi. Neyse arkadaşlar bugünlük yani bu kadar olsun yine.
<sighs> Şu oyunu var ya, delirtiyor insanı. Gördükçe sinirlerim bozuluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sinirlerim cidden bozuluyor ya. Var ya bu diğer akşam seninle yüzleşeceğim olan oyun. Var ya, ben iki videodur geçemedim, oraya geçeceğim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.